Üçüncü Dünya Savaşı her an başlayabilir. Ve bu savaşın cephesi tahmin ettiğinizden çok daha farklı bir yerde. Uzayda. Yıllarca gökyüzüne baktığımızda yıldızları gördük. Hayal ettik, şiirler yazdık. yirminci yüzyılda Ay'a gitmek en büyük hayaldi. Ama bugün uzay insanlığın hayallerinden çok korkularını barındırmaya başladı. Çünkü ülkeler artık uzayı keşfetmekten çok uzayda savaşmaya hazırlanıyor. bin dokuz yüz altmışlarda başlayan ilk uzay yarışı Soğuk Savaş'ın bir parçasıydı. Amerika ve Sovyetler Ay'a kimin önce gideceğini göstermek için milyarlarca dolar harcadı. bin dokuz yüz altmış dokuzda Neil Armstrong'un Ay'a ayak basması sadece bir bilim zaferi değil, Amerika'nın siyasi üstünlüğünün ilanıydı. Ama o yarış kısa sürdü. yetmişlerden sonra uzay araştırmaları geri plana düştü. iki binlerle birlikte yeni bir dalga başladı. Bu kez hedef Ay değildi. Mars, asteroidler ve uydular. Yani yarış yeniden başladı ama bu kez daha kalabalık. Çin, Hindistan, Japonya, Avrupa Birliği ve özel şirketler. Hepsi sahnede. Bugün dünyanın yörüngesinde yedi bin beş yüzden fazla aktif uydu var. İletişim, bankacılık, hava trafiği, televizyon, internet. Yani artık hayatımız uzaydaki bu küçük makineler sayesinde devam ediyor. Şöyle düşünün. Bir uyduya zarar verdiğinizde sadece askeri sistemler değil, sıradan insanların hayatlarını da durdurabiliyorsunuz. Örneğin G P S çalışmazsa uçaklar yön bulamaz, gemiler yolunu şaşırır. İnternet kesildiğinde bankacılık sistemi çöker, borsalar durur ve çok daha fazlası olur. Ve işin tehlikeli yanı, uydular kırılgan. Onları savunmak neredeyse imkansız. Bir füze ya da küçük bir çarpışma bile bütün sistemi çökertmeye yetebilir. Nitekim Çin iki bin yedide kendi uydusunu vurdu. Ortaya çıkan enkaz yıllarca yörüngede kaldı. Uluslararası Uzay İstasyonu dahil birçok görevi riske attı. Yine benzer şekilde iki bin yirmi birde Rusya bir test yaptı. Binlerce parça ortaya çıktı. Astronotlar panikle istasyona sığındı. Yani uzayda savaşın ilk denemeleri çoktan yapıldı. Son aylarda gündeme gelen yeni bir kavram: Orbital Dogfight. Eskiden gökyüzünde uçaklar karşı karşıya gelirdi. Şimdi aynı şeyi uydular yapacak. Küçük, hızlı, yapay zeka ile kontrol edilen uydular. Önce rakip uyduların yanına kadar yaklaşacak. Kimi lazerle kör edecek, kimi jammerla sinyal bozacak, kimi çarpışarak yok edecek. Bu teknoloji test ediliyor. Amerika'nın X otuz yedi B adlı gizli savaş uçağı yıllardır bu amaçla mı görev yapıyor sorusu gündemde. Çin'in Shenzhen serisi uyduları da benzer yeteneklere sahip olabilir. Resmi açıklama elbette yok ama kulislerde gizli denemeler başladı deniyor. Kısacası geleceğin savaş pilotları havada değil, bilgisayar başında olacak ve silahları ise savaş uyduları olacak.
Resmi açıklamalarda ülkeler uzayı barışçıl amaçlarla kullanıyoruz diyor. Ama perde arkasında farklı şeyler konuşuluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz seksenlerde geliştirmeye çalıştığı Star Wars projesi başarısız olmuştu. Ama şimdi bu fikir yeniden gündemde. Uzaya gizlice lazer silahları mı yerleştirildi? Bazı raporlara göre hem Amerika hem Çin uydulara karşı kullanılabilecek lazerleri deniyor. Kimileri bu lazerlerin şimdiden gökyüzünde devreye alındığını iddia ediyor. Kanıt yok ama şüphe çok büyük. Bu tehlikenin ne kadar yakın olduğunu Ukrayna Savaşı gösterdi. Cephede iletişim çöktüğünde Starlink uyduları devreye girdi. Ukrayna ordusu bu ağ sayesinde ayakta kaldı. Bunun üzerine Rusya Starlink uydularını vurmakla tehdit etti. Yani uydular artık doğrudan bir savaş aracı haline geldi. İşte bu geleceğin uzay savaşının ilk sinyaliydi. Son yıllarda bazı uydular aniden işlevsiz kaldı. Resmi açıklamada hep teknik arıza oldu dendi. Ama bazı uzmanlara göre bu düşmanca hamlelerin gizlenmiş haliydi. Yani belki de uzayda gizli bir savaş çoktan başladı. Sadece bize açıklanmıyor. Uydular vurulmaya başlarsa sorusunun cevabı hiç de iyi olmayabilir. Bir uydu vurulursa parçaları diğer uydulara çarpar. Onlar da başka uyduları yok eder. Bu zincirleme reaksiyon gökyüzünü ölümcül bir çöplüğe çevirebilir. Buna Kessler sendromu deniyor. Eğer gerçekleşirse dünyadan fırlatılan hiçbir roket yörüngeye ulaşamaz. Yani uzay insanlığa kapanır. Uydular yok olur, internet biter, küresel ekonomi felç olur. Kendi ellerimizle uzayı kullanılamaz hale getirebiliriz. Peki bu sıradan bir insan için ne ifade ediyor? Bir sabah uyandınız, telefonunuz çekmiyor, internet yok, uçaklar havalanamıyor, gemiler limana sıkışmış, bankalarda para transferi yapılamıyor. Bunun sebebi bir deprem ya da elektrik kesintisi değil. Gökyüzünde yaşanan bir savaş olabilir. Çünkü dünya artık uydulara bağımlı. Onlar olmadan modern hayat işlemiyor. Bu yüzden bazı uzmanlar üçüncü Dünya Savaşı'nın siber saldırılarla değil, uydulara yapılan saldırılarla başlayabileceğini söylüyor. Şu anda dünyada en çok konuşulan konu Amerika ve Çin'in rekabeti. Ama sahada sadece bu ikisi yok. Rusya yıllardır anti-uydu silahlarını test ediyor. Hindistan Ay'a araç indirecek teknolojiye ulaştı. Japonya yeni savunma uydularını geliştiriyor. Avrupa Birliği yeni bir uydu ağına on milyar euro yatırım yaptı. Ve bir de özel şirketler var. SpaceX, Starlink adı altında gökyüzünde beş binden fazla uyduya sahip. Bu ağ Ukrayna Savaşı'nda kritik bir rol oynadı. Yani yeni uzay yarışı Soğuk Savaş'taki gibi sadece iki kutuplu değil. Çok daha kalabalık, çok daha karmaşık. Uydular bir yana yeni cephe Ay ve Mars olabilir. Amerika Ay'a dönmek istiyor. Çin iki bin otuzlara kadar Ay'da üs kurmayı planlıyor. Rusya ve Hindistan da hemen peşlerinden geliyor. Sorulması gereken soru şu: bu üsler sadece bilim için mi kullanılacak yoksa askeri amaçlarda taşıyacak mı?
Bugün resmi açıklamalar bilimsel diyor. Ama tarihte hiçbir stratejik alan sadece bilim için kullanılmadı. Ayda kurulacak üsler aynı zamanda askeri güç gösterisine dönüşebilir. Şimdi hayal edin. Gökyüzünde görünmez bir savaş sürüyor. Uydular birbirlerini alıyor. Ayda üsler askeri amaçlarla donatılıyor. Mars'a giden yolculuklar rekabetin bir parçasına dönüşüyor. Ve biz dünyada bunun farkında bile olmayabiliriz. Çünkü bu savaş sessiz, görünmez ve bir anda gündelik yaşamımızı çarpıcı şekilde değiştirebilir. Uzay insanlığın ortak geleceği mi olacak yoksa felaketin yeni cephesi mi? İşte asıl soru bu. Belki de savaş çoktan başladı. Ama biz sadece gökyüzüne bakmayı unuttuk. Peki sizce üçüncü Dünya Savaşı gerçekten uzayda mı başlayacak?